Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında ligin yeni ekipleri Eyüpspor ile Bodrum FK karşı karşıya geldi. Mücadelede gol perdesi 30. dakikada açılırken Dimitrov kaydettiği golle Bodrum FK'yı öne geçirdi. Kalan anlarda başka gol olmazken soyunma odasına da 1-0'lık skorla gidildi. Karşılaşmanın ikinci yarısına hızlı başlayan Eyüpspor eşitlik golünü 46. dakikada Bruno ile buldu. Ev sahibi ekip 55. dakika Thiam'ın kaydettiği golle maçta ilk kez öne geçerken 86. dakikada fileleri havalandırmayı başaran Saiz, Eyüpspor'u rahatlattı. 90+5. dakikada sahneye çıkan Halil Akbunar golüyle karşılaşmanın skorunu belirledi. Bodrum FK'yı 4-1 mağlup eden Arda Turan'ın öğrencileri ligdeki ilk galibiyetini aldı. Eyüpspor sıradaki maçında Sivasspor'un konuğu olacak. Bodrum FK ise Konyaspor'u ağırlayacak.